Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl oyun oynayarak iki yüz dolar kazanabileceğinizi gösteriyorum. Öncelikle Play Store'ya gelin. Arama yerine Frekas yazın. Ben zaten yazmışım. Ee, uygulamayı siz giriş yapmalısınız. Beni direkt gönderdi. Burada böyle oyunlar var dolarla. Mesela bu oyun T Paraç şu an aktif. İndirirseniz gördüğünüz gibi dört bin metre, iki bin metre ve bunu iki haftada yapabilirsiniz. Bunu yaparak iki yüz yirmi iki dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar. iki yüz yirmi iki dolar. iki yüz yirmi iki dolar yedi bin liradan daha fazla bir para yapıyor. Başka oyunlar da var. iki hafta oynamak istemezseniz öyle böyle bir günde bitecek oyunlar da var burada yirmi dolarlık. Ödeme üç gün içinde yapılıyor. Burada para çek kısmından yapıyorsunuz ödemeleri. Ben şu an sıfır on iki kuruş var. Hiç oynamadım tabi. Yeni indirdim ben de uygulamayı. Çekilişler falan da var tabi, burada katılabilirsiniz. Diğer oyunlara da bir göz atalım. Mesela Rise of Kingdoms geliyor ara sıra arkadaşlar. O da altı yüz elli yedi dolar veriyor. Bir önceki videomdan ona bakabilirsiniz. Video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.